Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin yayılmacılığı Güneydoğu Asya'nın istikrarını bozuyor. Çin'in bölgedeki yayılmacılığı ve Burma'nın askeri rejiminin vahşeti Güneydoğu Asya ülkelerini rahatsız ediyor. Radyo Fransa International'in 7 Eylül tarihli haberine göre ASEAN zirvesine katılan Çin Başbakanı Li Qiang yeni bir soğuk savaş uyarısında bulundu. Çin'in bölgedeki yayılmacılığı karşısında ASEAN'ın bir araya gelmesi giderek zorlaşacak gibi görünüyor. Burma askeri rejiminin bölgedeki vahşeti ve Çin'le sürekli yakınlaşması ASEAN üyesi ülkelerin kafalarını karıştırıyor. Uluslararası basına düşen ilgili haberlere göre ASEAN toplantısının önemli konuları iki ana noktada yoğunlaşıyor. Bunlardan biri Burma askeri rejimin vatandaşlara yönelik şiddet eylemleri ve Çin'in bölgedeki yayılmacı politikasının yol açtığı güvenlik problemi oldu. ASEAN'a üye 10 ülkenin liderlerinin her toplantıdan heyecanla kalktı. Ancak genelde konuyla ilgili hareket etme kabiliyetinin yetersiz olduğu biliniyor. Endonezya'nın Jakarta şehrinde düzenlenen zirvede devlet başkanları Burma'da sivillere yönelik zulmü güçlü bir şekilde kınadı ve Burma krizini 2021'de çözmeyi amaçlayan barış planının son aşamasına gelindiğini kabul etti. İlgili haberlerde Çin'de toprak genişlemesi konusunda ülkeler arasında anlaşmazlıkların olduğu ve bu konuda fikir birliğine varmanın peyderpey zorlaştığı belirtiliyor. 28 Ağustos'ta sözde Standart Harita 2023 versiyonunu yayınlamasının ardından medyada ve propagandada, kitap ve dergilerde, gazete küpürlerinde, reklamlarda ve el sanatlarında yeni haritanın kullanılması gerektiğini talimat vermişti. Sözde standart harita Tayvan'ı, Güney Denizi adalarını, Tibet'le Hindistan sınırındaki Arançupal bölgesini, Doğu Türkistan'ı, Keşmir'i, Tibet sınırlarındaki Aksay Çin bölgesini olduğu gibi Çin toprakları olarak gösteriyor. Şu ana kadar aralarında Hindistan, Filipinler ve Malezya'nın da bulunduğu 6 ülke Çin'in söz konusu sözde standart harita dayatmasına karşı art arda güçlü itirazlarda bulundu.
Alman parlamentosunda Uygur Dostluk Grubu kuruldu. Almanya Meclisi İnsan Hakları Komisyonu üyeleri Uygur Dostluk Grubu kurdu. Almanya Meclisi İnsan Hakları Komisyonu üyeleri Doğu Türkistan'da yaşananlara destek olmak amacıyla Almanya parlamentosunda Uygur Dostluk Grubu kurdu. Grubun başkanı FD Parti Milletvekili Peter Hedet, geçen yıl Tayvan ve Japonya'ya parlamenterler olarak yaptıkları ziyarette sürgündeki Uygurlarla görüşme imkanı bulduklarına işaret ederek böyle bir grup kurma fikrinin doğduğunu ifade etti. Doğu Türkistan'da zorla çalıştırma, işkence ve cinsel tacizlerin günlük yaşamın bir parçası olduğunu belirten Hedet, Çin oradaki kampların eğitim amaçlı olduğunu belirtiyor ama oradan kurtulanlar yaşadıkları işkence ve tacizlerden bahsediyorlar. Almanya'da hür olarak seçilmiş vekiller olarak bir sorumluluğumuz vardır. Oradaki insanların hürriyetlerine kavuşabilmeleri için çabalarımızı sürdüreceğiz dedi. Doğu Türkistan'daki uygulamaların soykırım olarak tanınması konusuyla da ilgilenmeleri gerektiğini anlatan Hedet, bu mesele biraz karmaşık. Bu konuda uzun süreli bir çalışma yapıp Meclis Genel Kurulu'na da getirmek istiyoruz ifadelerini kullandı. Diğer parti temsilcileri dostluk grubunun kurulmasının kendileri için de çok anlamlı olduğunu belirterek tüm dünyanın gözü önünde Çin'in Müslüman topluma karşı işlediği insan hakları ihlallerine sessiz kalamayacaklarını kaydetti. İnsan hakları konusunun partiler üstü olduğunu anlatan vekiller bu nedenle farklı partilerin dostluk grubuna destek olduğunun altını çizdi. Doğu Türkistan'da ekilen ve Uygur Türkleri tarafından fiziki çalışmayla toplanan pamuğun Çin tarafından dünyaya pazarlandığına işaret ederek bugün herkesin giydiği kıyafette belki de orada yetişen pamuktan mevcut. Ancak yapılan insan hakları ihlali nedeniyle bu pamuğa kan bulaşmış durumda dedi. UYGUR TIBBINA AİT 38 ÇEŞİT REÇETE GASP EDİLDİ. Uygurlar Doğu Türkistan'ın Çin tarafından işgal edilmesinden bu yana sürekli olarak Uygur tıbbı alanındaki mucizevi buluşlarını ve gizli reçeteleri korumaya çalışıyor. Ancak ata miras Uygur tıbbındaki meşhur reçeteler Çin tıbbı olarak adlandırılıp benimsenerek geleneksel Çin tıbbında ezelden var olan ilaçlarmış gibi lanse edilirken Uygur tıbbına ait çeşitli reçeteler resmen gasp ediliyor.
Bu kez işgalci Çin rejimi Uygur emçiler tarafından oluşturulan 38 çeşit reçeteli ilacı da geleneksel Çin tıbbı kataloğuna kategori 2 olarak dahil etti. Çin Ulusal İlaç İdaresi'nin resmi web sitesinde yer alan bilgiye göre Çin İlaç İdaresi geleneksel eski Çin tıbbi reçeteler kataloğu seri 2'yi yayınladı. Katalogda toplam 217 adet geleneksel Çin tıbbi ilacın reçeteleri yer alıyor. Bunların arasında Uygur tıbbına ait 38 çeşit Uygur geleneksel tıbbındaki ata miras reçetelerde bulunuyor. Çin basınında çıkan haberlere göre geleneksel Çin tıbbındaki aslında Uygur Türklerine ait bazı klasik ve meşhur reçeteler hala yaygın olarak kullanılıyor. Geleneksel Çin tıbbı klasikleri olarak adlandırılan ilaçlar açık tedavi edici etkileri, iç ve dış mecazı dengeleme avantajlarıyla vazgeçilmez kılıyor. Daha önce Çin İlaç İdaresi geleneksel Çin tıbbi reçeteler kataloğu seri 1'i yayınlamıştı ve klasik reçete rehberleri 2. çocuk bölümünde toplam 107 reçeteli ilaç ve 64 kaynak tarifeli ilaç için çok önemli bilgilere yer verilmişti. Nitekim Çin'in yayın organı Xinjiang Gazetesi 15 Mart 2020 tarihli haberinde de Çin'in bütün dünyayı etkisi altına alan Çin virüsü Covid-19'u Uygur tıbbi ilaçlarını kullanarak yendiği, Uygur geleneksel tıbbında önemli yeri olan şifai grip cevheri, anti-Solomon zupa cevheri gibi ilaçların enfeksiyona karşı etkili olduğu Çin kaynaklarında açıkça ifade edilmişti. Uygur geleneksel tıbbında başta grip olmak üzere Uygur ilaçları için şu anda 2000'den fazla sabit kaynak tarifenin olduğu ve hepatin A, hepatin B, kronik bronşit, beyin damar hastalıkları, romatoid artrit, lösemi, kırıklar ve cilt hastalıklarının tedavisinde etkili ve aktif olarak kullanıldığı biliniyor. Çin son yıllarda Uygur tıbbının ön plana çıkmasından rahatsız olurken atadan çocuğa miras kalan gizli tarifeleri Çince'ye çevirerek Uygur emçilerin yaratıcı çalışmalarını çeşitli bahanelerle kendine mal etmeye çalışıyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.